Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnşallah bugünkü dersimizde İmam-ı Rabbani Hazretlerinin 29. mektubunu işleyeceğiz. Cenab-ı Hak rızasına uygun eylesin ve tesirine halk eylesin. Cümlemizi bu âli mektuptan müstefid eylesin inşallah. 29. mektup. Bu mektup Şeyh Nizameddin Taniseri'ye gönderilmiştir. İmam-ı Rabbani Hazretleri tarafından ve mektubun muhteviyatı çok önemlidir. Zaten bütün mektupları önemlidir İmam-ı Rabbani Hazretlerinin. Ama bu mektup bu asrın problemlerine ve ihtiyaçlarına cevap vermedeki hususiyeti itibariyle ayrıca önemlidir. Mektup farzların edasına teşvik, sünnet ve adaba riayet, farzlara öncelik vermek, yatsı namazını geciktirmekten ve abdest suyunu içmekten men, müritlerin şeyhlerine veya başkalarına yaptığı secdeden men hakkındadır.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala kendisinde masivaya göz kayması bulunmayan beşeriyetin efendisi Resul-i Ekrem hürmetine bizleri bağnazlık ve haddi aşmaktan korusun. Karamsarlık ve üzüntüden kurtarsın. En güzel salatlar, en mükemmel selamlar ona ve ailesine olsun. Burada çok latif bir salatu, selam ve dua var. Efendimiz Aleyhisselam hürmetine İmam Rabbani Hazretleri Cenab-ı Hak bizi bağnazlık ve haddi aşmaktan korusun diyor. Bununla aslında mektubun metnine de işaret etmiş oluyor. Buyuruyor ki İmam Rabbani Hazretleri, kulu Allah Teala'ya yaklaştıran ameller farz ve nafile olmak üzere ikiye ayrılır. Tabi nafilenin içine sünnetler, müstehaplar, menduplar, onların hepsi giriyor. Farzın dışındakilere nafile manasına ifade ediyor. Farzlar dururken onların yanında nafilelere asla itibar yoktur. Zira herhangi bir vakitte eda edilen bir farz ibadet 1000 senelik nafile ibadetten daha hayırlıdır. Bu nafile ibadetler namaz, oruç, zikir, fikir ve benzer türlerden olup halis bir niyetle eda edilmiş bile olsa durum böyledir. Hatta farzların edası sırasında uygulanan herhangi bir sünnet ve adaba riayet bile bu üstünlüğe sahiptir. İmam Rabbani Hazretleri bu ifade ettiği hususları teyit eden bir hadiseyi sahabe-i kiramın hayatından bize misal olarak almış ve şöyle beyan ediyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir defasında sabah namazını cemaatle kıldı. Ve sahabe-i kiramı şöyle bir gözden geçirdi. Sahabe-i kiramdan birinin mescitte olmadığını görünce falan kişi nerede diye sordu. Kendisine o şahıs gecelerini tamamıyla ibadetle geçirir, belki de uyku ağır basmış, kalkamamıştır dediler. Bunun üzerine Hazreti Ömer onun için şöyle dedi. لَوْ نَامَ تَمَامَ اللَّيْلِ وَصَلَّى صَلَاةَ الصُّبْحِ مَعَ الْجَمَعَةِ لَكَانَ اَوْلَى وَاَفْضَلُ.
Manası, halbuki bütün gece uyusaydı da sabah namazını cemaatle kılsaydı daha faziletli olurdu. Tabi burada şu tevehhüme düşmemek lazım. Bu cemaate gelmeyen zat sabah namazını geçirmedi. Yani kazayı bırakmadı. Evinde münferiden eda etti. Bunun sebebi de ne? Çünkü geceyi nafile ibadetlerle geçirmiş tamamını ve yorulmuş. Onun için mescide gelecek takati kalmadığından vakti girince sabah namazını kılmış. Geceki bütün nafile ibadetlerini terazinin bir tarafına koyuyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Öbür tarafına da sadece sabah namazını cemaatle kılmalıyı koyuyor ve terazide sabah namazını cemaatle kılmak daha üstün geldiğini belirtiyor. Keşke böyle yapsaydı diyor. Çünkü sabah namazını farzdır, kılmak farzdır ve o farza ait bir sünnettir. Cemaatle kılmak sünnet-i müekkededir. İşte o farza ait bir sünneti ifa etmek kendi başına gene şeriatta olan, dinimizde olan nafile ibadetlerin toplamından eftal oluyor. Yani keyfiyet farkı var. Farza ait bir sünnet. Farzı tamam, farzla olan bir sünnet. Çünkü sabah namazını cemaatle kılmak, bütün namazlar öyle 5 vakit. Bizim mezhebimize göre sünnettir. Sabah namazı çok daha kuvvetli bir sünnet. İşte buradan da ortaya çıktı ki farzlar dururken onların yanında nafilelere asla itibar yoktur ifadesi çok önemli ama bundan da tabii şu anlaşılmamalı. Farzları yapalım, farzlarla ilgili sünnetleri yapalım. Ondan sonra nafileleri terk edelim manası da bunun içinde yok. Eğer böyle bir anlayış bize gelirse o yanlıştır. Burada İmam Rabbani Hazretlerinin ifade etmek istediği husus farzlar ve farzlara bağlı sünnetler, farzlarla ilgili hususların hakkı verilmeden, onlara ihtimam gösterilmeden yapılan nafilelerdeki gayreti nazara veriyor. Yoksa asıl olan farzları, vacipleri, onlarla ilgili sünnetleri yerine getirdikten sonra muttaki bir kul tabii ki nafilelerinde buna ilave eder. Yani biz burada ya farzlar ya nafileler diye bir tercihle karşı karşıya bırakılmamışız. Şunu terk etmemiz isteniyor. Nafilelere önem verip gayret veren bir Müslüman aynı zamanda onun farzlarına bakıldığında bundan çok daha fazla ihtimam ve gayreti ona göstermemişse onun durumunun istikametli olmadığına dikkat çekiliyor. Esası ve güzeli farzları hakkını verip farzların edasına azami ihtimamı gösterip ondan sonra aynı gayreti nafilelere de teşmil etmek, onlara da vermek ve böylece dinimizin farz olsun, nafile olsun bütün ibadet çeşitlerinde güzel bir kulluk yapmak diye anlaşılıyor. Aksi takdirde gerisi boşa kürek çekmek olur. İnşallah mektuptaki ilk bahis böylece anlaşılmış oldu. Devam edelim. İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sırruh şöyle buyuruyor mektubunda. Evla olanı gözetmek, tenzihen de olsa mekruhlardan sakınmak, zikir, fikir, murakabe ve teveccühten kat kat üstündür. Ya bir de tahrimen mekruh olursa nasıl olur? Evet, zikir, fikir, murakabe ve teveccühü bunlara riayetle birleştirebilirse o kimse büyük bir kurtuluşa nail olmuştur. Gerisi boşa kürek çekmek olur. Tabi burada iki cins ibadet zikrediliyor. Evla olanı gözetmek, tenzihen de olsa mekruhlardan sakınmak. Bunlar sünnet-i seniyenin icabı olan ameller. Zikir, fikir, murakabe ve teveccüh diye bahsedilenler de tasavvufun adabından ibaret. Her ne kadar onlar da sünnet-i seniyenin içinden tercih edilip seçilip alınmışsa da orada meşayihin tertiplerinde, düzenlerinde içtihatları vardır. Ve onların takiplerinde fonksiyonları vardır. Dolayısıyla sünnet-i seniyeye ait bizzat açık, aleni ve umumi hususların tasavvuf adabının önünde olduğunu tekrar beyan ediyor. İşte gene burada da o ikili durum karşımızda. Peki Evla olanı gözetip, mekruhlardan çekinip de zikir, fikir, murakabe ve teveccühü terk mi edelim? Hayır. Söylenmek istenen o değil. Gene bu ikisini beraber yapalım buyuruyor. O zaman o kimse büyük bir kurtuluşa nail olmuştur. Demek ki bunlar sırasıyla, önem sırasına göre yapılacak. Ehem mühim meselesi takdir edilecek. Daha önemlisi ihmal edilip, önemlisine gayret sarf edilerek yanlış bir uygulama içine girilmeyecek. Bu anlatılanları pekiştirmek bakımından İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruh buyuruyor ki, zekattan bir misal vermiş. Burada tabi namazla ilgili bir misal verdiydi. Şimdi şer-i şerifin önemli şartlarından olan zekatı nazara veriyor. İslam'ın beş şartından. Buyuruyor ki zekat hesabına mesela 1 lira vermek, nafile olarak dağlar kadar altın infak etmekten kat kat kıymetlidir. Bunun gibi zekat hesabına verirken mesela onu hak eden fakire vermek suretiyle işin adabına riayet etmek de ötekinden kat kat değerlidir. Burada da aynı şey karşımızda. 1 lira dağlar kadar paradan üstün oluyor. Yani 1 lira dağlar kadar paradan nasıl üstün olur? Miktar olarak muhakkak ki dağlar kadar olan daha fazladır. Ama o 1 lira Allah'ın emrettiği bir ibadetle alakalı olduğu için keyfiyet itibariyle öbürünü geçiyor. Yoksa kemiyet olarak, miktar olarak değil mi? 100, 100 birden büyüktür. Yani adam 1000 lira sadaka vermişse, birisi de 1 lira zekat ödemişse onun verdiği para miktar olarak çoktur. Ama 1 liranın keyfiyet itibariyle kıymeti, keyfiyeti o 1000 liradan veya 1 milyon liradan veya 1 milyar liradan daha fazladır. Allah indinde sevabı ve kıymeti daha fazladır. Terki halinde de gene aynı durum mevzu bahis. Sadaka vermedin, hani sana cömertlikten o makamdan düşmüş olursun. Cömert denmez. Ama zekatın 1 lirasını vermedin, günahkar olursun, haram işlemiş olursun ve cimrilik makamına düşersin. Sadaka vermedin diyesin ama zekat vermedin diye Allah indinde mesulsün, hesabı var ve 1 liralık zekat borcu olan bir insanın belki o dağlar kadar sadakaları o ihmalinin bedelini ödemeye yetmeyebilir. Böyle bir hususta üçüncü olarak mektupta şu ifade ediliyor.
Hakikaten bu günümüzde de yapılan ve bizim de işittiğimiz, şahit olduğumuz şeylerden, hatta çok kere hepimizin düştüğü yanlış bir husus. Yatsı namazını gecenin son yarısına ertelemek meselesi. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, bunu mesela o zaman ne için yapıyormuş insanlar? Bu uyarının sebebi şu. Bazı insanlar yatsı namazını kılmıyor, yatıyorlar, uykusunu alıp gecenin son vaktinde kalkıp hem yatsı namazını eda edip hem de teheccüd amelini yapıyorlarmış. O teheccüde kalkmak için kendini mecbur etmek bakımından yatsı namazında tehir ediyorlarmış gecenin son vaktine. İşte İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor, bu suretle gece namazına kalkma işini temin etmek çok yanlış bir iştir. Zira Hanefi alimlerine göre yatsı namazını bu vakte ertelemek mekruhtur. Görünen o ki onlar burada mekruhtan tahrimi olanını kastetmektedirler. Yani harama yakın olanı. Çünkü onlar bir taraftan yatsı namazını gecenin ilk yarısına kadar ertelemeyi mübah gördükleri halde diğer taraftan bu vakitten sonra kılmayı mekruh görmektedirler. Mübahın karşısında yer alan mekruh da tahrimidir. Gene İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor. Şafii alimlerine göre ise yatsı namazını bu vakitte kılmak hiç caiz değildir. Geceyi ibadetle geçirme, bir takım manevi zevkleri tatma ve söz konusu vakitte cemiyet sağlama gerekçesiyle yatsı namazını bu vakte ertelemek doğrusu çok çirkin bir iştir. Bu peki nasıl yapmak lazım? Onun da çaresini o büyük imamımız ifade ediyor. Bu maksadı gerçekleştirebilmek için sadece vitir namazının ertelenmesi kafidir. Ve vitir namazını ertelemek de müstehaptır. Böylece hem vitir namazı müstehap olan vakitte eda edilmiş olur, hem de gece ibadeti vesaire maksadı da gerçekleşmiş olur. Bu durumda anılan işi terk etmeli ve bu vakitte kılınan namazları kaza etmelidir. Nitekim İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh abdestin edeplerinden birini terk ettiği için 40 yıllık namazını kaza etmiştir. Tabi burada şuna da dikkat etmek lazım. Bizim mezhebimizde hani gece namazına kalkmak için vitiri tehir eden, gece vaktine tehir eden müstahap işlemiş olur ama gece kalkamayacak olan, kalkmama riski olan, yani bu iş vücuduna yerleşmemiş, 5 sefer tehir etse üçünde, ikisinde kalkıyor, üçünde kalkamıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Vitir namazları da kılmamış oluyor. Vitir namazı Hanefi mezhebinde vacip olduğu için o da vebale girmiş olur. Yani mutlaka bu işi gerçekleştirme kabiliyeti ve gayretini kendinde gören böyle yapmalı. Aksi takdirde vitir namazını da yatsının peşinde kılıp bir defa vacibi yerine getirip ondan sonra kalkmaya gayret etmelidir. Ama mutlaka kalkabilenler için bu da güzel, müstehap bir şeydir. Mektubunda bahsettiği diğer bir husus İmam-ı Rabbani Hazretlerinin gerek abdestsizliğin giderilmesi, gerekse kurbiyet maksadıyla alınan abdest için kullanılan suyu içmek caiz değildir. Buna da riayet etmek lazım. Zira İmam-ı Azam'a rahmetullahi aleyh göre bu su ağır, yani muallaza, necaset kısmındandır. Fakat genelde fakihler bu suyu içmeyi men etmiş ve bunu mekruh kabul etmişlerdir. Evet, bu hususta tabi başka fıkıh kitaplarında, rivayetlerde var. Arzu eden kardeşler mektubun altında dipnot var. Oraya bakabilirler. Bir diğer hususta İmam-ı Rabbani Hazretleri bir zatın müritleri onun önünde böyle secdeye yakın çok büyük tazimde falan yeri öpmeler gibi aşırı edep gösterilerinde bulunuyorlarmış. Bunu haber almış ve diyor ki yapılan bu işin çirkinliği gün gibi aşikar ve açıktır. Onu bu işten şiddetle men edin. Bu dediği zat Şeyh Nizamettin Taniseri. Onun bir halifesi böyle yapmış. Ve o şeyhini ikaz ediyor. Sen yetiştirdiğin zata söyle, bunu yapmasın, bu çok çirkindir. Halkı yönlendirmek için ortaya çıkan kimseler başta olmak üzere bu işlerden sakınmak herkes için gereklidir. Özellikle onun bu işten kaçınması en büyük mecburiyetlerdendir. Çünkü onun peşinden gidenler hal ve hareketlerinde onu taklit ederler. Bu sebeple bir bela ve fitnenin içine düşmüş olurlar. Demek ki hürmette, saygıda şer-i şerifin sınırlarını riayet etmek lazım. Adabına, edebine riayet etmek lazım. Hürmette, tazimde şekil olarak yanlış anlamalara, yanlış anlaşılmalara sebebiyet verecek aşırılıklardan kaçınılmalıdır. İmamımız böyle buyuruyor.
Diğer bir husus da mektupta, son bir husus, tabii çok doyurucu ve geniş bir mektup. Şunu ilave etmiş İmam-ı Rabbani Hazretleri. Ayrıca ehlullah'ın sahip olduğu bilgi hallerle ilgili bilgidir. Haller de insana amellerinden miras ile bu gibi hallerin bilgilerine ancak amellerini düzelten ve her halükarda amel nail olabilir. Amellerin düzeltilmesi ise demek tasavvufla ilgili bilgiler aslında kitabi, nazari bilgiler değil, hallerle ilgili bilgiler ve o hallerin de sebebi ameldir. Amelin varsa neticede o haller gelir. Amel içinde ne lazım? Amel içinde onu söylüyor. Evvela ilim lazım, bilgi lazım. Yani İmam Rabbani Hazretleri'nin ifadesine göre bu ise namaz, oruç ve diğer farzlarla ilgili şer'i hükümleri, nikah, talak, alışveriş gibi muamelat hükümlerini bilmek anlamına gelir. Bu da Allah Teala'nın mükelleflerden yapmalarını istediği ve kendilerine farz kıldığı her şeyi bilmek demektir. Bu bilgiler kesbi, yani çalışmakla elde edilecek türden bilgilerdir. Herkesin mutlaka bunları öğrenmesi gerekir. İlim iki mücahede ve gayret arasındadır. Biri ilme sahip olmadan önce onu elde etme gayreti, diğer ise elde ettikten sonra onu gereği gibi kullanma çabası. Ve son nasihatında şöyle yapıyor İmam Rabbani Hazretleri, Şeyh Nizamettin Taniseri'ye, meclislerinizde tasavvuf kitapları okunduğu fıkıh kitapları da okunmalı. Evet, hatta tasavvuf kitapları hiç okunmasa bile zararı olmaz. Zira tasavvuf sofinin halleriyle alakalı olması bakımından bu alanda sözün bir tesiri yoktur. Ama fıkıh kitaplarını okuyup öğrenmemek kişiye zarar verebilir. Sözü fazla uzatmak bıktırabilir, az çoğa işaret eder. Ve bir beytle mektubunu tamamlıyor. İçimdeki sırlardan birazını açtım sana. Çok olur da bıkkınlığa sebep olur diye korktum. Evet, ne kadar latif ve nazik insanlar. Sonunda şöyle bağlıyor mektubun.
Bir duayla inşallah Cenab-ı Hak o duaya bizi de dahil eylesin. Dinleyen, izleyen kardeşlerimizi de dahil eylesin. O niyetle okuyorum. Cenab-ı Hak bizleri ve sizleri Habibi olan Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem tam bir bağlılıkla rızıklandırsın. Allah Teala ona ve ailesine salat ve selam eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.